Herkese merhaba. Bugün biyotaklit konusunu işleyeceğiz. Biyotaklit kelime karşılığı olarak doğadan ilham alınan ve insan hayatını kolaylaştıran her türlü ürüne verilen bir genel isim. Biyotaklitle ilgili daha sonra farklı bir pencereden bakacağımız bir açıklama ile ilgili video hazırlayacağım ve izleteceğim sizlere. Ancak şimdi bir etkinlik yaptım biyotaklitle ilgili. Bunu size göstermek istiyorum. Şu anda bir bulmacamız var. Resim eşleştirme biyotaklitle alakalı olarak. Altta örnekler de var ama bunlara daha sonra değineceğiz. Şimdi bu bulmacaya gidelim. Bu bulmacada sol tarafta doğadan ilham alınan hayvanları veya canlı formları, sağ tarafta da hayata geçirilen ve hayatımızı kolaylaştıran ürünü eşleştireceğiz. Örnek veriyoruz. Mesela ayçiçeği güneş paneliyle eşleşiyor. Uçan sincap wingsuit ile, Yusufçuk helikopter ile, köpek balığı aynı zamanda tasarım için de geçerli olabilir böyle şeyler. Sadece teknolojik olması gerekmiyor. Burada Corvette'le eşleşiyor, görüyorsunuz, çok benzerliğiyle ünlü. Nautilus ve denizaltı. Nautilus biliyorsunuz istediği zaman suyun altına inebiliyor, istediği zaman suyun üstüne çıkabiliyor. Kanguru, kesesi olan bir kanguru ve ana kucağı dediğimiz şu anda annelerin kullandığı, bebekleri taşıdıkları ürün. Sinek kuşu, drone ile eşleştiriyoruz sinek kuşunu. Çünkü sinek kuşu çok hızlı kanat çarpabilir ve havada asılı kalabilir. Meyvelerin nektarlarını alabilmek için. Dul avrat otu deniyor buna. Bu da velcro bant esinlenerek yapılmış. Tavşan karda batmadan hareket edebilir, biliyorsunuz tavşanı. Ve kar paletleri. Balina kuyruğu veya balıkların kuyruğu paletleri buradan esinlenmiş ve yapmışız. Geriye kalanlar zaten belli. Balıkçıl kuşu. Balıkçıl kuşu çok hızlı bir şekilde suya dalar ve burnunun oluşturduğu, gagasının oluşturduğu o sivri yapı sayesinde aerodinamik olarak rüzgarı deler. Bu sayede çok hızlı hareket edebilir. Burada yunusların sonar sistemlerini, yunuslarla birlikte yarasalarda da var aynı sistem. Ve biz bunu gemilerimizde, denizaltılarımızda kullanıyoruz. Bu şekilde siz de isterseniz bu bulmacayı çözebilir ve biyotaklitle ilgili bilgilerimizi pekiştirebilirsiniz. Bulmacanın linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Siz de oradan kendiniz çözebilirsiniz. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.